Teşekkür ederiz. Sağ olun arkadaşlar. Önce her zaman olduğu gibi ekran başındakilere, arkasından stüdyodaki konuklara hoş geldiniz diyoruz. Teşekkür ederiz. Bayağı bir üniversite gelmiş bu hafta. Sütçü İmam Üniversitesi. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Yayından önce de sayıyorum. O zaman niye bu hareketi yapmadım da şimdi böyle yayın sırası benim her... Bir de o kadar rahat çıktı ki gördün mü? Bak bir çekil. Bak. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika böyle oturuyor. Birisi Sütçü İmam Üniversitesi desin birisi. Ya söyle. Yeşim söyle. Sütçü... Sütçü İmam Üniversitesi. Bu ne rahatlık. Allah Allah. Sen, sanki Sütçü İmam Üniversitesi tek başına bu kurmuş. Adamın adını söyle. He, benim üniversite, benim üniversite. Gidemiyorum bugünlerde falan gibi.
Sonuçta öğrencisiyiz, reklamını yapmak zorundayız.
Gel abi gel. Duyamayacağım seni. Gel abi buraya.
Şöyle ifade edeyim. Sonuçta öğrencisiyiz. Reklamını yapmak zorundayız üniversitemizin.
Tabii ki, tabii ki. Herkes kendi üniversitesi.
Evet.
Bana üniversitenin reklamını yapsana.
Tamam, çok güzel yapayım.
Anlat. Ben niye Sütçü İmam Üniversitesi'ne gideyim?
Tamam, şunu ifade edeyim. İlk başta rektörümüz çok
Ya şunu ifade edeyim lafı. Zaten sen ileride ya böyle bir ha ya evet, ifade edeceksin.
ifade edeceğim zaten. İfade edeceğim zaten değil mi? <laughs> İfade edeyim.
Peki, evet, devam et.
Rektörümüz size çok teşekkürlerini iletiyor.
Sağ olsun.
Ve bugün konuğumuz olan Grup seksen dörde Salı günü göstermiş olduğu performanstan dolayı tekrar teşekkürlerimi iletmemi söyledi. Ayrıca gelecek yılki bahar şenliklerini sizi aramızda görmekten gurur duyacağını ifade etmemizi söyledi.
Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kendileri de emin olun ki teşekkür edeceğine inanıyorum.
Sağ olsunlar. Rektörünüzün adı nedir?
Mustafa, Mehmet Fatih Karaaslan.
Rektörümüzün adı Mehmet Fatih Karahasan ama başında çok ufacık bir tane mus var. Yani rektöre tanı rektöre kendini tanıştırırken öyle tanıştırıyor. Merhabalar, ben Mus. Mehmet Fatih Karaaslan diye Mustafa diyecektin az daha da hadi yine iyi yırttın yani.
Evet, az kalsın çıkacaktım. Son anda yırttık.
Ee, bu nedir abi?
Şöyle ifade edeyim. Maraş'tan gelip...
Ya
Öyle olmaz.
Hay Allah. Senin isim ne?
Gökhan.
Gökhan.
Evet.
Bir şey sormaya da korkuyorum, ifade edeceksin diye artık ya.
Ben de çekiyorum çünkü ifade ediyorum artık.
Mehmetciğim nasılsın? Şöyle ifade edeyim.
Ne ifade edelim?
Daha doğrusu sabah ifade etmiştim. Bir kere daha ifade edeyim ben diye. Mehmet ya hay Allah. O nedir abi?
<laughs> Dondurma.
Ama şu... Bak şöyle şöyle ifade edeyim cümlesi kalkınca da geriye çok kısa bir şey kalıyor. Şöyle ifade edeyim kalkınca dondurma kalıyor geri. Sen yine şöyle ifade et, daha iyi oluyor.
Tamam, ben ifade edeyim size.
Nedir abi o?
Kervan Pastanelerinin size göndermiş olduğu
Allah seni davul etsin be. Arkadaş. Yahu şu dondurmaya arkadaşlarınızla aranızda para toplayıp getirirsiniz. Bunu da mı sponsorla aldınız da yani ha, barter yaptın da bunu da Kervan Pastane, onu ben de söyledim bak işte şimdi. Hadi iyisin.
bir reklam yapmasak olmuyor.
Evet.
<laughs> Bunu verelim ben size ilk başta.
Peki.
Teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bizi burada konuk ettiğiniz için.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayrıca C H P milletvekili adayımız Durdu Özpolat'a çok teşekkürlerimizi ederiz. Onların sayesinde burada olduk.
Peki. Bizler teşekkür ediyoruz. Sağ olasın, var olasın. Çok teşekkürler. O bayağı programı izlemeye gelmemiş. Onun bir görevi varmış, onu halletti. Oradan geldi, buradan da gitti yani. Bayağı. Konukları artık buradan alacağız yani. Ne abi? Mikrofonun ikisi de mi düştü? Şöyle ifade edeyim, mikrofonlarım düştü diyor. Şöyle ifade edeyim, takamıyorum. Ben, ben kendisine ifade edeyim, takılmıyorsunuz. <laughs> Allah Allah. Efendim sıradaki üniversitemiz, şöyle ifade etmek istiyorum sıradaki üniversite. Süleyman Demirel Üniversitesi. Hoş geldin. Beykent Üniversitesi. Dumlupınar Üniversitesi. Kara Elmas Üniversitesi. Ya şunla, beni şunla bıraktın ya burada. Şu kıyafete, şey içeride giyindim. Kravatımı taktım, böyle saçlara maçlara baktım falan. Elime gelip dondurma sıkıştırdılar bu. Ay Allah. Gazi Osman Paşa Üniversitesi. Kara Elmas söyledik mi? Kara Elmas. Bartın Üniversitesi. Arel Üniversitesi. İstanbul Teknik Üniversitesi. Anadolu Üniversitesi. Gazi Üniversitesi. Kırklareli Üniversitesi.
Evet. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Vereyim mi? Erimesin. Şöyle ifade edeyim ben size bunu vereyim. Arkadaşlar şimdi e, hemen bir konuğumuz var. Onu buraya davet edeceğim. Ana konukları almadan önce e, on yedi Mayıs ne e, günü biliyor musun? Tam on yedi Mayıs ne günü olan var mı? Bilen? Efendim? UEFA günü. Çok güzel. Eski eski UEFA Başkanımız Jose Javier Solana. E, şu anda aramızda UEFA günü diye Allah Allah. Hipertansiyon günü bir sosyal sorumluluk projesi kapsamında aramızda Türk Kardiyoloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Oktay Ergene var. Efendim hoş geldiniz. Oktay Bey hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz?
Hoş bulduk, çok iyiyiz. Ee, teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Ayrıca sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz. Hipertansiyon, bir dakika hemen sorayım. Bir mikrofon alabilir miyim? Gel bakalım sen, sana sorayım. Hipertansiyon nedir biliyor musun?
Yüksek tansiyon.
Aferin, hemen bildi vallahi. Vallahi aferin. A, ailede mi var? Ha, ailede olan bilir. A, sizi şöyle alayım hocam. Hipertansiyon, yüksek tansiyon.
Evet.
on yedi Mayıs'ta bunun günü.
Bunun günü evet.
Bunun günü ne yap? Evet.
Ee, şunu hatırlatmak istiyoruz.
Pardon.
Ee, Türkiye'de yüz e, hipertansif hastadan sadece kırk tanesi durumun farkında.
Evet.
Biz söyleyip duruyoruz. Pek e, dikkate almıyorlar bir de bizi. Bir de siz söyler misiniz? Tansiyonlarını ölçtürsünler. Söylemez misiniz?
Söylerim de çok ani oldu da.
Öyle mi?
Ondan şey yapamadım. on yedi Mayıs'ta şöyle ifade edeyim ben aslında <laughs> şöyle ifade edeyim. Size on yedi Mayıs'ta sadece on yedi Mayıs değil, devamlı sık periyotlarda tansiyonunuzu ölçtürün, çok önemli tansiyon. Ben babamdan bildiğim için yüksek tansiyon hastasıydı.
Bir bakalım mı?
Vallahi onun için ben de soyunuyorum bir taraftan da, evet.
<laughs> Ya böyle, bu hareketleri yapmayın yalnız.
Nasıl hareketler ama böyle böyle olmak zorunda, bu hareketler de olmak zorunda.
Öyle bu hareket böyle böyle, böyle.
Evet hocam buyurun.
Şöyle ayakta olmaz ama.
Otur.
Şöyle. <laughs> Hemen şöyle. <laughs> Yok yok otur.
O da değil.
<laughs> O da değil.
O da değil.
Tamam.
Arasını bulmak lazım.
Doğru hareket. Doğru hareketi bulduk.
Bana bir kişi, bir arkadaş gel. Gel biriniz gelin. Gel korkma, mikrofon tutacaksın ya. Gel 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 gel. Şu arka tarafa git, hem hocamıza hem bana mikrofon tutar adam.
Evet, bir de bir de e, tansiyon ilacı alanlar, tedavi altında olan hastalarımız ilaçlarını düzgün kullanmıyorlar. Bir de onu hatırlatır mısınız lütfen?
Tabii. Tansiyon altında olan insanlar ne?
Hayır hayır. Tansiyon değil, tansiyon tedavisi altında olanlar, ilaçlarını kullananlar düzgün kullanmıyorlar.
<laughs> Tansiyonda kalanlar.
Tansiyon tedavisi altında kalan...
Değil.
Ne hocam ya? Nasıl bir cümle? Nasıl bir cümle o da, ben çıkartamadım onu yani.
Tansiyon tedavisi altında olan hastalarımız ilaçlarını düzgün alsın.
Ha, tansiyon tedavisi... Tamam, tansiyon tedavisi altında kalan demişim. Tansiyon tedavisi altında olan hastalarımız ilaçlarını düzgün alsın. Bende de ben bir kere konuşmayayım değil mi şimdi?
Vallahi heyecandan muhtemelen tansiyonun yüksek.
Vallahi nasıl hocam?
Tansiyonun yüksek vallahi.
Vallahi dedim.
Ciddi söylüyorum. Billahi.
Ya doktor insana billahi derse zaten zaten bir sıkıntı var demek. Kaç hocam?
on beş. on beş.
on beş, ufak kaç?
on beş on.
on beş on.
Ama heyecanlısın şu anda. Tabii evet, ondan olursa gerek, bilmiyorum.
Heyecanlıyım hocam. Ter bastı hocam, ne diyorsunuz?
Ya
Ya benim çünkü şöyle bir şey var. Ben bir kere baya parça çalıyor. Gö- gönderiyorlar adamı yavaş yavaş. Ne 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 ne. Benim bir keresinde hocam on dokuza on bire çıktı yorgunluktan, böyle enseden ince ince geldi.
şaka yapıyorsunuz ya.
Efendim?
Şaka yapıyorsunuz herhalde.
Niye şaka yapayım hocam vallahi. Vallahi on dokuz.
Şakacı bir insana benziyorsunuz.
Ya hocam ne güzel çıktı ya. Hocam keşke. Keşke şaka olsa. On dokuza on birde ben bir gün hastaneye kaldırıldım. Ama şöyle bir durum da oldu bende. Ee, ne zaman tansiyon aleti görsem şu anda gerçekten benim tansiyonum ince ince yükselmeye başlar yani.
Doğru doğru. Bu, bu var hakikaten. Beyaz gömlek hipertansiyon diyoruz. Evet. Gayet normal bir durum. Beyazıt Bey, isterseniz konukları boş verin, devam edelim. İyi, fena gitmiyoruz.
Hocam bir tansiyon üzerine daha ne kadar konuşabiliriz yani? Hani buraya kadar. Buraya... Bir dakika, ideal tansiyon nedir hocam?
on iki sekiz, yüz yirmi seksen.
yüz yirmi seksen. sekize çıktı mı? yedi idi ya.
En son zaman, son zamanlarda sekize çıkardık onu.
sekize çıktı.
Sizin hatırınız.
on ikiye sekiz bizim tansiyonumuzun ideali yani. Evet. Evet, gördüğünüz gibi şurada heyecandan, halkla beraber olabilmenin ve güzel program yapabilmenin heyecanıyla on beşe ona çıkartmışım tansiyonumu. Çok çok teşekkür ederim. Evet, devam ediyoruz. Kaldığımız yerden arkadaşlar ilk konuklarımız geliyor. Yepyeni bir film, Gişe Memuru filmi. Ee, cidden çok güzel film. Bugün üzerine oturup uzun uzun da konuşacağız. Çok değerli iki oyuncusu geliyor. Bir tanesi çok güzel bir kadın, çok güzel bir oyuncu. Öteki de altın portakallı bir oyuncu. Alkışlarla Nur Fettahoğlu, Serkan Ercan geliyor.
Evet, bir alkış daha alalım onlara şöyle kocaman. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz?
İyi, sizler nasılsınız?
Sağ olun. Var mı da size tansiyon sorunu, herhangi bir sıkıntı?
Yok abi, buraya yetişmeye çalışıyorken vardı ama yetişince biraz.
Son dakikada, arkadaş son dakikada geldi.
Evet.
Ee, nereden yetiştiniz hocam? Neredeydiniz?
Ortaköy'deydik.
Ortaköy'deydiniz.
Arkadaşlar hep beraber toplandık. Arabaya bindik.
Harika.
Arabayı en iyi kullanana verdik direksiyonu.
Beni de burada beklettiler.
Harika.
Sonra yüz kırkta geldik.
Niye geç kaldınız? Bugün e, benim programım olacağını bir önemsememe, bir rahatlık, sende bir gamsızlık. <laughs> Efendim böyle senin tansiyon düşük çıkar. Değil mi hocam? Gam, hocam gamsız adamın tansiyonu düşük çıkar değil mi? Hocam da çok güzel. Onun, onun tipinden belli. Kesin öyle diyor zaten. Rahat rahat. Rahat rahat. Ee, gişe memuruyla ilgili konuşacağız. Çok güzel film olduğunu ben bir kere daha söyleyeyim.
Eyvallah, eyvallah.
Üzerine oturup uzun uzun konuşacağız. Seni ayrıca kırk yedinci Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu seçilmenden dolayı bir kere daha kutluyoruz. Tebrik ediyoruz.
Eyvallah.
Harika. Değmiş. Sizleri alayım. Buyurun.
Sen böyle misin?
Evet. Bir değerli konuk daha, ekrana da çok fazla görmüyorsunuz ama görülmesi gereken bir adam. Türkiye'deki fotoğrafçılıkla ilgili enteresan hareketler yapıyor. Mutlaka görülmesi, mutlaka bilinmesi gereken adamlardan bir tanesi. Alkışlarla Mehmet Turgut geliyor. Evet, kırk altı dergisini bilen var mı aramızda kırk altı dergisini? Harika. Bir kişi arka taraftan, arka taraftan. Ama çok bilinen bir dergi değil, değil mi?
Yok, zaten adet olarak da çok fazla basmıyoruz ki.
Kaç tane? Beş tane falan basıyor.
İşte <laughs> işte haftada on tane, beş tane yavaş yavaş.
Kendinize mi basıyorsunuz dergiyi ne? Neden, neden kırk altı hocam derginin adı?
Ee, bu, bu kırk altı raporu hikayesi vardı da şimdi otuz ikinci madde olarak değişmiş ama e, kırk altıncı maddeye dahil olan hastalar, şizofreni hastaları hiçbir cezaya hükmü yoktur diye geçiyor.
Evet. Evet. Şurada. Evet. Evet.